Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün yine güçlü bir ders yapacağız. O yüzden hareketli başlıyoruz. Elleri yerleştirdim. Ellerin arası omuz mesafesi açık. Ayak parmaklarımı taktım. İki dizi yerden kaldırdım. Direkt tahtaya geliyorum. Omuzlar el bileklerin üstünde, kollar güçlü. Ve buradan kalçayı yukarıya gönderdim. Aşağı bakan köpeğe geldim. Yerleşiyorum. Topuklarımı hareket ettiriyorum ihtiyacım varsa. Bacakların arkası, dizlerimi rahatlatmak için ayak bileklerimi yerleşmeye başladım. Karnımı hafif içeriye çekiyorum güçlü kalmak için. Pozda çökmeden daha güçlü kalmak için karın içeride. Ve buradan geliyorum tahtaya doğru. İlk önce dizlerimi koydum, dirseklerimi kırıyorum. Göğüs kafesimi yerleştirdim. Al nefes kobra. Omuzlar rahatlasın. Dirsekler istediğin kadar bükülü olabilir ilk kobranda. Ayak parmaklarını tak, aşağı bakan köpek. Matının başına baktım. İki büyük adımla gel matının başına. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, katlan. Dizlerini bükülebilirsin burada. Bacaklarını hareket ettirebilirsin. Dizler bükülü ya da bacaklar düz olabilir. Hangisi rahatsa senin için. İlk akışta kendine izin ver. Böyle hemen pozun devamını ya da derin kısmını yapmaya çalışma. İlk başta böyle bak, izin ver. Aa, bugün bacakların arkası kapalı diyorsun belki. <sighs> Belki buradan göğüs kafesinin, sırtının kapalı olduğunu fark ediyorsun. Yavaş yavaş yap ilk akışında. Al nefes, uza kollarla yukarı. Eller kalbin ortasında birleşti. Al nefes, uza kollarla yukarıya. Burada karın içeride. Doğal bel kıvrımını buldun. Kollarla yukarıya doğru uzamayı hisset. Ver nefes, uzayarak katlan. Uttanasana. Al nefes, yarım yol açıl. Sırt uzun, omuzlar kulaklardan uzak. İki büyük adımla tahtaya geldin. Tahtadan ister çaturanga, ister dizlerini koyup geldin yere. Al nefes, kobra. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpeğe yerleştik. Sağ ayak iki elin arasına geldi. Arkadaki dizi koydum. Anjaneyasana. Sağ kalçayı bırakacağım burada. Kollarla yukarıya uzuyorum. Ellerimi kenetledim. Avuç içim yukarıya doğru çevrildi. Sağ tarafa doğru uzayacağım. Gövdemin sol yanı esniyor.
Yavaşça merkeze geldim. Eller geldi yere. Aşağı bakan köpek. Ve sol ayağımı taşıyorum iki elimin arasına. Arkadaki dizi yerleştirdim. Aldığım nefesle uzuyorum. Elleri kenetledim. Avuç içimi yukarıya doğru çevirdim. Sol tarafa uzayacağım. Sağ tarafındaki açılmayı hisset. Yavaşça ortaya geldim. Eller geldi yere. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten matının başına baktın. İki büyük adımla geldin. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, katlan. Aldığın nefesle uzuyorsun. Kollar yukarı. Eller kalbin ortasında birleşti. Al nefes, uza. Ver nefes, katlandın. Uttanasana. Al nefes, yarım yol açıl. İster zıpla, ister iki büyük adımla gel geriye. Ben direkt dirsekleri büküp chaturanga yaptım. Al nefes, kobra ya da yukarı bakan. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpeğe gel. Sağ ayak iki elin arasına geldi. Buradan high lunge'a yerleşiyorsun. Sağ elinle sol el bileğini yakaladın. Sağ tarafa doğru uzuyorsun tekrar. Yavaşça merkeze geldin. Ellerini kalbin ortasında birleştir. Sağ ayak tabanında dengede kaldın. Sol dizi çekiyorsun karnına. Nefes alırken high lunge'a geliyorum. Nefes verirken sol dizi çektim. Nefes aldım, high lunge. Nefes verdim, sol dizi çektim. Nefes aldım, high lunge. Nefes verdim, sol dizi çektim. Nefes aldım, high lunge'a geliyorum. Kolları yukarıya gönderdim. Ve buradan arkadaki topuğu bastırıp ikinci savaşçı. Savaşçı 2'den sağ eli koydum. Yere Parsvakonasana sol kolu gönderiyorum. Başımın tepesinden ileriye doğru. Burada kaldım bir. Sağ kalçayı hisset. Sol tarafındaki açılmayı 2. Uzayarak kalıyorum 3. Yavaşça sol el geldi yere. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten geldin tahtaya. Dizlerini koydun tahtadan. Ve yavaşça göğüs kafesini yere yaklaştırdın. İttir kolları. Yaklaştır. İttirdin kolları, düzleştirdin. Ve buradan aşağı bakan köpeğe geldik. Sol ayak iki elin arasına yerleşti. High lunge'a geldim. Ve buradan sol elinle sağ el bileğini yakalıyorsun. Sol tarafa doğru uzadın.
Yavaşça merkeze geldin. Ellerini kalbinin ortasında birleştir. Nefes aldın. Nefes verirken sağ dizi çektin. Matının başına gel dengeye. Nefes al geriye. Nefes ver çek. Nefes al geriye. Nefes ver çek. Nefes al geriye. Tekrar nefes ver çek. Son kez. Nefes aldın, geriye doğru gittin. Ve buradan kolları yukarıya doğru uzattın. İkinci savaşçıya doğru gel. Sol elin yerde, sağ kolu gönderdin. Sağ tarafındaki açılmayı hisset. Burada bir. Nefes al, nefes ver iki. Nefes al, nefes ver üç. Yavaşça sağ el geldi yere. Tahta. Tahtadan dirsekleri koyup dirseklerin üstünde gel plank'e. Omuzlar tam dirseklerin üstünde kaldı. Öne gidiyorum, arkaya. Öne, arkaya. Öne, arkaya. Birkaç kez. Karnını sık iyice. Ve yavaşça oturmaya geldik. Ve buradan aşağı bakan köpeğe geldin. Kalçayı gönder yukarıya. Sağ bacağını kaldırdın. Dizi büküyorsun. Dizini yavaşça ortaya getirdin. Burnuna sanki değdireceksin. Omuzlar el bileklerin üstünde. Tekrar yukarıya. Tekrar ortaya doğru getir. İyice karnını kullan. Ayağı yavaşça bıraktın. Arkadaki topuğu bastırdın. Birinci savaşçı. Savaşçı birden dirseklerinden yakaladın arkada. Öndeki bacağı düzleştir, uzayarak sağ bacağa doğru katlan. Omuzlar kulaklardan uzak. Ve yavaşça yukarıya uzadın. Öndeki diz ayak bileğinde, ellerini kalbin ortasında birleştir. Buradan sağ ayak tabanına geliyorsun dengeye. Sol bacağını kaldırdın. Ve şimdi sol bacağını öne taşımaya başla. Twist yapacağız. Ya ister diz bükülü sağ elin dizin dışına doğru getir buradan. Twist. Rahatsan sol bacağı yavaş yavaş düzleştiriyorsun. Ayağı dışından yakalıyorsun. Buradan twist. Yavaşça bıraktım, merkeze geldim. Ayaklar dışarıya açılsın. Malasana'ya geldik. Eller kalbin ortasında. Burada birazcık kal.
Burada kalabilirsin ya da karga deneyebilirsin. Dirsekler bükülü. Ve buradan bakışını ileriye doğru al. Omuzlar dirsek, el bileklerinin yani üzerine geliyor. Dirsekler de aynı şekilde. Hatta belki birazcık geçebilir burada. Topuklar kalçaya geldi. Bakışın yerde. İster bacakları ileriye ittir ya da gel. Buradan böyle tekrar Malasana'nın aşağı bakan köpeğe geçtim. Ya da baktın rahatsın bacakları. Hop ittirdin arkaya. Kobra. Ve aşağı bakan. <sighs> Sol bacak kalktı yukarıya doğru. Üç ayaklı köpektesin. Dizine getirdin, burnuna doğru yaklaştırdın. Tekrar yukarıya doğru gönderdin. Tekrar getir, yaklaştır. Karnı sık. Ve savaşçı bir. Arkadaki topuğu bastır. Yukarıya uzadın. Tam tersi dirseklerinden yakalıyorsun. Öndeki bacak düzleşti. Uzayarak sol bacağa doğru katlan. Nefes alıp vermeye devam et. Yavaşça uzadım. Öndeki diz ayak bileğinde, ellerini kalbin ortasında birleştirdin. Sol ayak tabanına dengeye geliyorsun. Sağ bacağını kaldır. Ve yavaşça öne taşı. Ya dizini büküyorsun ya da sol elinle ayağın dışından yakalayıp sağ eline doğru çevrilmeyi denedin. Sol ayakla yeri ittir. Evet. Yavaşça bırak. Al nefes uza. Ver nefes katlan. Ve buradan aşağı bakan köpeğe doğru geldik. Şimdi ister tripod, hatta daha iyi olabilir sizin için. Çünkü kargaya benzediği için onu yaptık ya. Ama isteyen diğerini de yapabilir. Diğeri neydi? Şirşasana bir klasik olan baş duruşu. Önceki derste göstermiştim. Dirseklerin yerde ve avuç içinde açık olduğu baş duruşu. Duvarda yapabilirsiniz. Tripodu burada yapabilirsiniz. Daha kolay çünkü. Yani adım adım olduğu için ortada yapabilirsiniz. Neydi adım adım olan? Avuç içlerimi yere koyuyorum. Ellerim arası omuz mesafesi açık. Burada bir üçgen yarattım. Başımın tepesini yerleştiriyorum ve yürüyorum. Neydi? Mesela dizlerimi dirseklerimin içine koydum. Burada mesela matın ortasında yapılabilir. Bu karnını iyice güçlendiren pozlardan biri. Yeterli zaten bu aslında. Ama artık burada rahatsan bir bacak yukarı belki kalktı, diğerini de onun yanına getirdin. Duvarda da yapabilirsin istiyorsan. Karın güçlü, kalçayı sıktın, bacakların içini birbirine doğru iyice çek. Yavaşça gel. <sighs> İster otur, ister çocuk pozunda.
Ve yavaşça oturdun. Yani oturdun ama şöyle kalktık. <laughs> Kalçayı kaldırdın. Ayak parmaklarını taktın. Camel yapacağız. Pelvisi ileriye ittiriyorsun. Göğüs kafesini ittiriyorsun yukarıya doğru. Ellerini, sağ elini sağ topuğuna, sol elini sol topuğuna yerleştirdin. Rahatsan başı arkaya bırak. Omuzlar geriye doğru gitti. Çeneyi göğüse çekiyorsun. Yavaşça oturmaya geldim. Bu yeterli geldiyse ikincisini yapma. Çocuk pozuna geçebilirsin. Ya da benim gibi ikincisini yap. Ayak parmaklarını takılı. Şimdi ayak parmakları takılı ama ayağın üstü yerde de olabilir. Bu çok daha derin. Mesela ben burada rahatım. Geriye bükülmem rahat olduğu için. Ama kendi bedenine göre bak. Ayak parmakların takılı, zaten zorlanıyorsan hiç ayağın üstünü koyma. Yavaşça seçimini yaptın. Göğüs kafesini yukarıya doğru ittiriyorsun. Yani topuk hep uzaklaşıyor kalçadan. Sağ elini sağ topuğa, sol elini sol topuğuma yerleştirdim. Yavaşça çeneyi göğüse çekiyorum. Oturmaya geldim. Buradan öne katlanacağım. Kelebek. Ayak tabanlarını birleştir. Başını bırak, sırtını rahatlat ve rahatlamaya doğru geçelim. Burada kalacağız. Burada sırtın, bel bölgesi rahatlasın kaldıkça, kasık, bacakların. Burada birkaç nefes kalmaya çalışın ve oradan ya meditasyon ya da şavasana yapın. Öpüyorum sizleri.